Sıraya. Sıraya geçin. Al bakalım, al bakalım. Gençleri böyle alalım farklı. Sıraya gir. Al bakalım. Al bakalım, al bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bunlar da ama okulda harçlık yapın, tamam mı? Efendi. Al bakalım. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Başında ne zaman bitireceğiz? Mayıs, Haziran, Temmuz, 30 Ağustos'ta burada biz çocuklarla futbol maçı yapacağız. Karşı takıma. Siz takım çıkartıyorsunuz, biz takım çıkartıyoruz. 30 Ağustos'ta hem voleybol, hem basketbol, hem futbol oynuyoruz. Evet. Gençler.
Ahmet abi.
Ahmet kim? Ha, burada. Şimdi şöyle, Covid döneminde çocuklar bayramdan uzaklaşmışlardı. Biz de Covid sürecinde şöyle bir karar almıştık. Madem çocuklar bize gelemiyor, biz çocuklara gidelim dedik. O bir gelenek haline geldi. Bu üçüncü bayramımız biliyorsunuz, hani üçüncü Ramazan bayramı, üç tane de Kurban Bayramı gerçekleşti. Şimdi bugün Yeşilvadi Mahallesi'ndeyiz. Arkasından Aydın Çopur Parkı var. Arkasından diğer parklarımız var. Beş parklar. Yaklaşık 200 tane çocukla beraber buluştuk burada. Hem harçlıklarını verdik. Onlar devletin o sübyanlara hediyesidir. Onların hakkıdır. Çok mutlu oldular. Pamuk şekeri getirdik, elma şekeri getirdik. Çocuklar eğlendiler. İşte vatandaşlar mutlu oldular. Çocuklara bayram heyecanı yaşatmak lazım. Bu sene şöyle bir de güzelliği var. Hem Ramazan bayramı hem de 23 Nisan bayramı denk geldi. İnanın çocukların gözlerinin içi gülüyordu. İnşallah hayırlara vesile olur. Ramazan bayramımız, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evet çocuklar. Bana iki de. Buyurun. Afiyet olsun.